Dün sizlerle beraber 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 şey Veli marka lisanslı araba aldım. Lisanslı araba aldım. Bunları göstereceğim. Şöyle bir tane araba var. Audi. B M W alacak. Şey böyle kapıları açılıyor. Biraz zor açılıyor. İşte böyle. Arkada böyle, arkası böyle, yanları böyle. Şunun kapısını açarsam açıldı bak şu şekilde. Diğer kapısı daha kolay açılıyordu. Öyle. Bu şekilde Audi'miz. Bir de Renault Clio aldım. Bunun yerine B M W alacaktım ama B M W almamış. Bu şekilde arkası böyle Renault Clio yazıyor şurada. Kamerada oturmuyordur ama öyle yazıyor. Şurada bak Renault logosu var. Bunun kapıları çok kolay açılıyor bak. Öyle şekilde. Bu şekilde. Veli marka olduğunu şöyle göstereyim. Nerede lan? Şundaydı Veli marka. Ha, tamam, tamam, şuradaymış. Şurada. Üstte. Kamerada görünmüyor herhalde. Bakın. Tam sonra bunda da Veli yazıyor ama kamerada görünmüyor. Şurası bakın üstte. Yazı gibi bir şey var da o Veli marka. Lisanslı orijinal arabalar. Böyle işte. Bay bay.